Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben online okul eğitmeniniz Hasan. Bu eğitimde biraz YouTube'u tanıyacağız. Biraz YouTube'u kurcalayacağız. Nedir, ne değildir biraz onlara göz atacağız. Çünkü bilmediğimiz hiçbir şey hakkında yorum yapamayız. Önce gittiğimiz yolu bilelim ki nereye varacağımızı tahmin edebilelim. Öyle değil mi? Şimdi hadi YouTube'u tanıyalım. Öncelikle arkadaşlar, YouTube sizce nasıl bir yerdir? Yani giriyorsunuz, videoya tıklıyorsunuz, videoyu izliyorsunuz, bir kanala abone oluyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz, işte yorum yapıyorsunuz. Sizce nasıl bir yer arkadaşlar? YouTube bir çöplük mü arkadaşlar? Yoksa YouTube başka bir şey mi? Yani lütfen bunu yorum kısımlarına yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. YouTube hakkındaki düşüncelerinizi, iyi ya da kötü. Sizce YouTube nasıl bir yer? Ben bunu merak ediyorum arkadaşlar. Az sonra da kendimce düşüncelerimi sizlere belirtmeye çalışacağım. Bence arkadaşlar YouTube ne güzel bir yer ne de kötü bir yer. Yani şöyle anlatayım size. Günümüzde gelişen teknolojiyi güzel kullanırsak, iyi kullanırsak, amaçlarına uygun kullanırsak gerçekten YouTube çok güzel bir şey. Ama amacının dışında kullanırsak arkadaşlar çok kötü bir şey, hatta berbat bir şey. Çünkü sizin zamanınızı çalıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, siz bir tane video açıyorsunuz. Ha şunu da izleyeyim, ha bunu da izleyeyim, ha şunu da izleyeyim. Bu, bu sefer ne oluyor? on dakika videoyu izliyorsunuz ancak bir bakıyorsunuz kırk dakika geçmiş, bir saat geçmiş. Aradaki zaman kaybınızı bir hesaplayın arkadaşlar. O zaman kaybında kendiniz için, hayatınız için ve geleceğiniz için ne yapabileceğinizi lütfen düşünün. O yüzden lütfen YouTube ayarlardan YouTube izleme süresi belirleyin kendinize bir. Mesela yarım saat izlediğiniz zaman telefon uyarı versin. Bakın yarım saat işte YouTube'dasınız diye. Her yarım saatte bir uyarı versin ki YouTube'a dalıp gitmeyin arkadaşlar. YouTube bu yüzden bence kötü bir yer. Ancak bu tarz eğitimler, yani benim verdiğim eğitimler gibi bilgi öğrenmek için YouTube'da atılan videoların tümü sadece benim kanalım değil arkadaşlar. Eğitim için ve hayatınıza değer katacak, hayatınıza bir şey katacak şeyler için yayınlanan bütün videolar bence kesinlikle zaman kaybı değildir arkadaşlar. Mesela bilgisayarınızda bir şey bozulur. Hemen tık tık aratırsınız ve sorununuzu çözersiniz veya motivasyonunuz düşük olur. Videoyu izlersiniz. Bu yüzden YouTube güzel bir şey arkadaşlar. Peki YouTube nasıl bir platform? YouTube arkadaşlar herhangi bir kullanıcının, doğrulanmış kullanıcılar için on beş dakikadan fazla, doğrulanmamış kullanıcılar için on beş dakikadan az kendi videolarını veya başka videoları paylaşabildiği bir platform. Kendi videolarınızı paylaşırsanız arkadaşlar telif hakkına takılmazsınız. Ancak başkalarının videolarını paylaşırsanız telif hakkına takılırsınız ve bu da kötü bir şey. İlerleyen eğitimlerde telif hakkı konusuna da ayrıntılı bir şekilde değineceğim arkadaşlar. O yüzden abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Video yayınlandığında direkt görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz YouTube'a videoları yükleriz ve diğer kullanıcılar da bu videoyu izlerler. Videoyu izleyenler de videoyu beğendiyse eğer beğenebilirler, yorum yapabilirler, işte kanala abone olabilirler, az önce söylediğim gibi bildirimleri açabilirler.
Ve birbirlerini takip edebilirler insanlar. YouTube'da aslında bir sosyal medya hesabı gibi düşünün. Sadece Instagram gibi fotoğraf, video vesaire vesaire paylaşmıyorsunuz da sadece video paylaşıyormuşsunuz gibi düşünün. Ancak son zamanlarda YouTube bir iş haline geldi. Para kazanmak için bir iş haline geldi YouTube ve insanlar artık buralardan para kazanabiliyorlar. Ücretsiz eğitim yapıyorlar benim gibi. Yani insanlar onları izliyorlar, e, reklamlar çıkıyorlar ve reklamlardan para kazanabiliyorlar. YouTube böyle bir yer arkadaşlar. Para kazanabilirsiniz, popüler olabilirsiniz veya hiç izlenmeyebilirsiniz. YouTube kısaca arkadaşlar bir sosyal medya sitesidir. Sosyal medya sitelerini iyi kullanırsanız sizlere artıları olur, kötü kullanırsanız da sizlere eksileri olur arkadaşlar. Eğer YouTube hakkında düşünceleriniz varsa arkadaşlar lütfen yorum kısmına yazın. YouTube sizce nasıl bir yer? İyi bir yer mi, kötü bir yer mi? Artılar neler, eksiler neler? Lütfen arkadaşlar yorum kısmına yazın, tartışalım, beyin fırtınası yapalım. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Belki benim bilmediğim şeyler vardır, ben öğrenirim. Sizin bilmediğiniz şeyler vardır, ben yazarım. Çünkü arkadaşlar benim de bilmediğim çok şey var ve sizin de bilmediğiniz çok şey var. Çünkü bir insan her şeyi bilemezler arkadaşlar. Ben online okul eğitmeniniz Hasan. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.